Katılır mısınız bilmem, hayatın aslında her anı bir öğreti dolu. Bunu söylüyoruz çünkü birazdan anlatacağımız konu bununla alakalı. Bu Son Hava Bükücü Avatar'dan birazcık bahsedeceğiz. Eğer daha önce hiç izlemediyseniz bence izleyin. Hatta bu videoyu da izleyin. Neden izlediğimizi anlayacaksınız gerçekten.
Evet.
Çok güzel konular bahsedeceğiz. Harika bir dizi. <laughs> Tekrardan tavsiye ediyorum.
Bazı vereceğimiz örnekler, bazı sahneler spoiler olabilir. Onu da dikkat ederek, bilerek izleyin diyorum.
Olabilir mi? Spoiler mı?
Spoiler olabilir. Bazılarına göre spoiler'dır, bazılarına göre değildir. Herkesin spoiler anlayışı da farklı.
Tamam. Tamam.
Bugün sizinle Avatar Son Hava Bükücü animesini konuşacağız aslında.
Konuşacağız.
Evet.
Nereden başlayalım?
Şimdi birçok biz başlık belirledik. Bayağı güzel bir dizi, bayağı güzel felsefeleri, bayağı güzel anlatımları, psikolojik çıkarımlar o kadar güzel ki.
Fazlasıyla.
Evet. Neyden başlamak istersin konuşmaya?
Birçok şey var. Hepsi ilgi çekici.
Avatar'dan ilk konuşmaya başlayalım mı? Direkt ana karakter.
Olur zaten ana karakter Avatar.
Evet. Avatar'ın ilk sezonda 3. bölümdeydi galiba. Bir sahnesi var. Onu hatırlarsın bence. Çünkü üzerine izledikten sonra da konuşmuştuk. Avatar yani geçmişte işte ona öğreti veren hocasından bahsediyor. Keşiş hocasından.
Evet.
Ve onu biz hatırlarken o keşiş hocası çok yaşlı tabii ki de ama biz onun ne kadar eğlenceli biri olduğunu görüyoruz. Mesela işte hala çocuksu ruhunu kaybetmemiş.
Yani bir şeyi öğrenirken illa motomot böyle ciddi noktada öğrenmiyordu aslında.
Evet.
Hayatı öğrenilen şeyi neşeyle, oyunla öğreniyordu. Bu yüzden de hiç hani zorlanmıyordu bir bakıma.
Ve şey de güzel orada bence. Avatar da böyle biri. Hani Avatar tabii çocuk bir yandan ama hani mesela bu Avatar'ın sorumluluğuyla ya ben Avatar'ım artık hani ne bileyim şöyle davranayım gibi bir şeye girmiyor. O da çocuksu hala neşesini kaybetmiyor, bir şey yapmıyor.
Evet.
Çünkü öğretimini de öyleydi. Yani aslında psikolojik açıdan bile baktığımızda şu değil mi? Nasıl biriyle bir arada bulunursan ondan da bir şeyler öğreniyorsun.
Dövüşmeyi bile.
O da çocuksu ruhunu kaybetmemeyi öğrenmiş.
Evet. Dövüşmeyi bile. Mesela oyunla yapıyordu. Yani hayat ya film sahnelerindeki her şeyi böyle oyunla yaptığı için hiçbir şey onu zorlamıyordu ve canını sıkmıyordu. Tat alıyordu yani keyif alıyordu yaptığı her şeyden.
Evet.
Yani zor anlardan bile. Öyleydi.
Benim karakterlerde favori karakterlerimden biri de Iroh amca.
Ne hızlı geçtik Avatar'dan Iroh amcayı.
Birazcık böyle karakterleri de şey yapalım diye böyle hızlı hızlı sonra Avatar'ın başka şeylerinden de bahsederiz bence.
Ha, karakterleri tanıtalım. Olur olur.
Hem de daha güzel olur.
Peki bir şey soracağım. Iroh amca çay markasıyla çalışıyor olabilir mi?
Ya Iroh amcanın yaptığı bir çayı içmeyi o kadar istiyorum ki yani dizide Iroh amca çay hastası bir yani sürekli çay demliyor falan ama <laughs> sürekli farklı farklı çaylar demliyor.
Bir söylentiye göre Rizeli.
Tamam işte Yasemin onunla karıştırdım bilmem ne çayın böyle felsefesini öğretmiş. Iroh amca böyle vurdum duymaz biri gibi gözüküyor. İşte hayata hiçbir şey takmıyormuş gibi gözüküyor.
Yani Iroh amcayı tek kelimeyle tanımlıyorsam çay adam.
Çay.
Çay adam.
Evet, çay adam.
Çay adam.
<laughs> Onun demlediği bir çay içmeyi o kadar çok isterim ki.
Hatta Iroh amca işte dizide hep böyle umursamaz. Ne bileyim böyle vurdum duymaz.
Obur, uykucu, rahat
Hayatta hiçbir şey aynen. Hani mesela savaş var şey diyor ya karnım acıktı ne zaman yemek yiyeceğiz falan diyor mesela.
veya birazcık işte jacuzzi'me gireyim, rahatlayayım kafasında falan.
Evet. Evet. Ama şeyi görüyoruz Iroh amcanın küçük küçük bazı sahnelerde hep şunu görüyoruz Iroh amca.
Aslında hayatı çok ciddiye alıyor, öğrenmiş artık.
Hayatı çok bilen biri.
Evet.
Bu yüzden artık ciddiyetsiz yaşıyor zaten.
Evet. Diyor ki yani hayat bu kadar ciddiye alınacak bir şey değil. Yani bir şeyler olacaksa her türlü olur. Yolu, su akar yolunu bulur demek istiyor aslında.
Evet.
Iroh amca öyle bir karakter. Gerçekten de bir bakıma öyle oluyor.
Ve her şeyi aşmış yani. Ve ben şeyde bir bu arada Iroh amca
Bildiğin şey ama o da Budist böyle hani şey gibi böyle.
<laughs> evet ama hiç öyle takılmıyor işte. Aslında öğreti olarak çok öyle biri. Hayatın gerçekten felsefesini çözmüş ama hiç öyle gibi takılmıyor. Yani dediğimiz gibi orada savaş var. O diyor ki ya kurabiye mi yesek falan diyor. Hiç, hiç takmıyor mesela. O kadar eğlenceli ki. Hatta dizinin yapıldığı zaman da bir bölümde şey gösteriyorlar ya her birinin hikayesi Iroh amcanın da oğlunun mezarında ağladığı falan bir sahneyi gördüğümüz bir yer var.
Evet.
Orada diziyi seslendiren kişinin şeyine, anısına yapılmış bir sahneymiş galiba o biliyor musun?
Hı?
Evet, öyle bir şeyler duymuştum.
Onu bilmiyordum.
Dizide bir diğer sevdiğimiz karakter aslında Zuko. Yani kötü karakter gibi görünen ama aslında kötü olmadığını düşündüğümüz bir karakter.
Yani.
Zuko babası tarafından sürgüne gidilmiş.
Bu arada direkt ilk başta hissediliyor.
Evet, direkt şey bu spoiler değil bence.
Aslında bu şey açısından da böyle hani bazen o kötülerin de aslında bir enerjisi oluyor sanki değil mi? Yani Zuko ilk başından beri hiçbir zaman bize o kötü enerjisini vermemişti.
Büyük ihtimalle.
Yani kötü kötü gibi kötü değildi aslında.
Evet.
Hani kötü gibi gözüküyordu ama hiç kötü gibi kötü değildi.
Evet. Biliyorduk yani.
Ve sonunda da zaten öyle olmadığını görmüş olduk.
Zuko babası tarafından sürgüne gönderilmiş bir çocuk. Ateş Kralı. Bu arada bu hiç biz konusundan bahsetmedik. Birazcık animenin konusundan da bence bahsedelim.
Olur.
<laughs> Dördüncü dakikaya geldik ama birazcık buraya kadar izlediyseniz konusundan birazcık bahsedelim.
Ama biliniyordur diye belki çok şey yapmadık.
Evet, bilmeyenler için şey yapalım yine de bence.
Hı hı.
Güzel olur. Avatar, Son Hava Bükücü, dört elementin ne derler bükücüleri. He, son dört elementin tahtanın <laughs> bu dört elementin bükücülerinin hakim olduğu bir dünyada işte su krallığı var, ateş krallığı var, toprak krallığı, hava krallığı, hatta hava krallığı da yok olmuş zaten falan oradan başlıyor direkt.
Su, ateş, hava, tahta. Tahta.
Ve işte bu
Duygusallaştım sen böyle deyince yok olmuş.
ya evet çok üzücü çünkü son hava bükücü evet avatarımız.
Avatar'da çok üzülmüştüm. Evet.
Ve işte bu bütün bu dört elementin <laughs>
Of tekrardan izlemek istedim ben. <laughs> Çok güzeldi ya. Biz hızlı bitirdik bir de.
evet bu dört elementin hakim olduğu bir dünyada Avatar var. Avatar normalde bir element bükebiliyorsunuz. Sadece o elementi bükebiliyorsunuz ama avatarlar bu dört elementi de bükebilen kişiler ve bu avatar ruhu işte kişiden kişiye aktarılıyor. Her dönemde evet her dönemde farklı bir kraldan oluyor.
Krallıklara aktarılıyor aslında.
İşte bir sefer havadan olduysa bir sefer ateşten oluyor gibi gibi.
Hak geçmiyor.
Evet, Zuko da Ateş Krallığı'nın prensi gibi ve babası tarafından sürgüne uğratılmış bir prens.
Kovulmuş prens.
Evet, kovulmuş bir prens ve hayatı boyunca şeyi amacını gütmüş sürgüne gittikten sonra.
Küçük prensle karıştı bunu. <laughs> Onurumu kurtaracağım.
Onurumu kurtaracağım, gururumu tekrardan alacağım.
Çünkü bir lekeyle de hani herkes biliyor hani burasında bir ateş lekesi var. Babası aslında damgalanmış, damgalanmış bir sürgün prens. Yani onuru alınmış, ünvanı alınmış ve onurunu kurtarmak için çabalayan bir prens.
Hı hı. Ve bunun sebebi de birazcık şu böyle psikolojik birazcık incelemelerini de yapabilirsek.
Orada da iyiliğinden dolayı aslında sürgün yiyor.
Evet, babası onun güçlü, hırslı, gözü kara ve böyle hani kazanmak eğilimli. Yani gerekirse masumları da öldür. Hani ona odaklan gibi.
Savaşmak için her şey mübahtır kafasında ama Zuko öyle bir insan değil.
Evet. Ama Zuko öyle olmadığı için sürülüyor. Hani o çünkü babasının gözünde daha güçsüz ve şey hani gibi görünüyor. Burada hatta Azula'ya da bağlayabiliriz. Azula Zuko'nun kız kardeşi ve o tam babasının istediği bir çocuk.
Lanet kadın. <laughs> Yani ben Gamze ilk defa bir kadına bu kadar gıcık birini gördüm diyor.
<laughs> Ay izlerken çok sinir ya. O kadar sinir bir karakter ki.
Yine bu çıktı, yine bu çıktı.
Çünkü Azula'nın en sinir bozucu tarafı ne biliyor musun bence?
Bir de hiç değişime açık olmayan biri.
Hem o hem de kendini çok şey görüyordu.
Ya kızım Ali o kadar sana gelmiş bak seçenek iyi olma seçeneği birini kabul et.
Evet.
Yok paşam illa ben kendi krallığımı yaşayacağım.
Yok. Kendini çok beğenmiş ve kendini en iyisi olarak görüyordu.
Sonra kafayı yedi zaten.
Hatta Azula'nın
Ki en iyisiydi bu arada. <laughs> Tek başına yenmek çok zordu.
ama bir şey söyleyeceğim. Evet çok güçlüydü bu arada ama şöyle bir şey de vardı.
Avatar'ı öldürdü bir yerde.
Normalde Ateş Krallığı'nda birçok kişi öfkesinden beslenip güç sahibi oluyor. Azula'nın da o kadar büyük öfkesi vardı ki güçlü olmasının sebebi bir yandan da buydu aslında.
Öfkesi miydi?
Öfkesiydi. Öfkesi güçlüydü çünkü. Ve şu da var bu arada. Azula'nın aslında ona başlangıçta belli bir yere kadar güç gibi görünen gücü sonrasında güç zehirlenmesi ve aslında gücü kontrol edememesi ve hani şey gibi bir şey vardır ya kimseyi hafife almayın.
Zehirlenmesi. Ve hı hı.
Birilerini hafife alarak kendi bacağına sıkıyordu aslında.
Ve yalnızlaşıyordu aslında. O gücü de kaybetmeye başlıyordu.
Evet. Evet.
Öyle bir durum söz konusu olmuştu. Sıradaki karakterimiz kim?
Sırada şunu bahsetmek isterim aslında birazcık. Toph veya Sokka. Hangisini seçmek istersin?
Sokka.
Sokka. Sokka
Şimdi daha demin en güçlü karakterlerden birine bahsettik ama şimdi dizide hiçbir yeteneği olmadığı gözüken bir Sokka'dan bahsediyoruz.
hiç gücü evet. Evet.
Sokka da bunu zaman zaman kendini dert edinen biri. Hani benim de bir gücüm yok, ben de bir şeyler yapmalıyım diyen biri ama aslında çok şey yapan biri.
Evet.
Tamamlayıcı biri. Hani dizide de o kadar mesela güçlü karakterler var.
Tamamlayıcı.
Birazdan bahsedeyim. Mesela Toph var,
Katara var.
Katara var, hava bükücü var ama o üçü de ona ihtiyaç duyuyor. Hani o bütünleyici, birleştirici.
Çünkü o ekibin lideri ve zekasıydı.
Evet. Zekası mıydı onu emin değilim ama planlayıcıydı yani.
Zekasıydı. Öyleydi. Her şeyi o planlıyordu. O şey yapıyordu. Allah diğerleri böyle aa nasıl bunu anlayamazsınız?
Arada
Bunu anlayamazsınız falan diyor.
arada ufak salaklıkları vardı. Evet.
Vardı tabii ama genel olarak zekayı ve liderliği simgeliyordu ekipte Sokka. Normalde şimdi Katar ve Sokka kardeşler. Katar su bükebiliyor ve su kabilesi.
Hatta hava bükücüyü de ikisi buluyorlar bu arada.
Evet, tam onu anlatacaktım.
Katara su bükebiliyor ama Sokka hiçbir şey bükemiyor. Ve bunlar işte bir gün böyle şeyde buzullarda yaşıyorlar. Giderlerken Avatar'ı buluyorlar buzullar içinde don.
Sokka şey gibi hani Aykut Aykut Elmas'ın Vine'ı var ya, işte Katar işte hocam ben bunları getirdim bunları Sokka <laughs> yani <laughs> hiçbir
E, ben <laughs> Ama şunu da görüyoruz bu arada. Şimdi bu, bir yolculuğa çıkıyorlar işte. Avatar'ı buluyorlar buzlarda donmuş bir şekilde. Sonra Avatar işte çözülüyor. Bunlar kurtuluyorlar. Şimdi Avatar'ın Ateş Krallığı bütün dünyayı ele geçirmeye çalışıyor ya. Ateş Krallığı'nı durdurabilmek için Avatar'ın bu dört elementi bükebilmeyi öğrenmesi gerekiyor. Ve bunların bir yolculuğa çıkması gerekiyor ki Avatar işte ateşi, suyu ve toprağı da bükmeyi öğrensin.
evet
Ve yolculuğa çıkarken sanki sadece Avatar gelişecekmiş gibi görünürken Katara da gelişiyor, Sokka da gelişiyor.
ama hepsi hepsi gelir.
Yani onlar da gelişiyor. Bayağı Sokka başlangıçta kılıcı çok daha hafif böyle acemice kullanmaya başlarken sonra kılıç ustasıyla eğitim alıyor, bir şeyler yapıyor falan.
Her şey her şey.
O da gelişiyor yani.
Bir de Sokka'nın şeyi de çok güzel değil miydi? Hani yani ben buyum bir iş. Hani ben çok iyiyim demiyordu.
Evet,
Hani aslında ara zaman zaman hani ben işte şu konuda çok iyiyim gibi gibi takılıyordu ama biliyordu hani bazı konularda çok iyi olmadığını. Hatta bu kılıç ustası da sırf Sokka'yı o yüzden kabul etmişti. Hani bu kılıç ustası çok güçlü bir kılıç ustası.
evet,
Birçok öğrenci ondan öğrenmek istiyor ama hoca işte eğitim vermiyor ama Sokka gidip diyor ki ben gerçekten bir şey bilmiyorum. Mütevazi, bir tevazu gösteriyor.
evet. Onu kabul et.
Ama onu kabul etmişler.
Şey de güzel değil miydi oradaki Lotus muydu?
Evet, beyaz oldu.
Beyaz Lotus, Beyaz Lotus kardeşliği o da çok güzel bir yere bağlanıyor bu arada. İzleyenler anlar sonra. Şeyden de bahsedebiliriz bence birazcık. Bu arada benim animede en sevdiğim şeylerden biri neydi biliyor musun? Avatar henüz çocuk ya. Sonuçta tamam 112 yaşında olması gerekiyor ama hala 12 yaşında buzullarda doğduğu için 100 yıl sonra uyanıyor bu arada. Normalde 112 yaşında.
Nereye geleceğini tahmin ettim. Eğitimlerini hep çocuklardan alıyor.
Eğitimlerini hep çocuklardan.
Kendi yaşıtlarını veya akranlarından alıyor.
Evet. Suyu ona Katara öğretiyor. Tofu gözleri görmeyen, ay, toprağı gözleri görmeyen küçük bir kıza öğretiyor.
Toprağa
Aşırı güçlü bir karakter bu arada. Tof müthiş yani bu arada.
hava bükücü olabilirdi bu arada.
Evet, evet gerçekten olabilirdi bu arada.
Avatar olabilirdi.
Tof müthiş bir karakter. Tofu da girelim bu arada.
<laughs> Ateşi de Zuko'dan öğreniyor en son. Ama tahmin etmiştik aslında biz bunları.
Evet, bu birazcık spoiler oldu. <laughs> Evet ben evet evet.
Hani kendi akranlarından oluyor olduğunu.
Aynen evet evet kesinlikle. Şöyle bir şey var. Şeye girelim istiyorum birazcık. Tofa mı geçelim sence?
Olur.
Toph'ta da şöyle bir şey vardı. Toph gözleri görmeyen küçük bir kız ama o kadar güçlü bir karakter ki ve evet görüyor, ayaklarıyla görebiliyor yani aslında toprağın titreşimini hissederek ve çok güçlü bir toprak bükücü ve işte hayatında hep böyle toprak bükücü arıyor.
Ama çok şey gören. Ve görüyordu aslında.
Yani en iyi toprak bükücüden öğreneyim derken onunla bir araya geliyorlar.
Peki orada şey de güzel bir konu değil mi? Hani toprak direnci temsil ediyor ya. Toph da kendi hayatında görme yetisi de olmadığı için hep dirençli, güçlü kız olma inancı taşıdığı için hani Avatar'a öğretirken Avatar hep birazcık yumuşak karınlı kalıyordu yani yumuşaksın sen diyordu hep ona. Hani yumuşak ayak, yumuşak ayak diyordu.
Evet evet evet. Yumuşak ayak. <laughs> Uçtuğu için
Çünkü Bazen de işte bazı becerileri göstermek için direncinizin yoğun olmasının mesajını almıştım ben orada. Hani Toph çok dirençli bir kadın.
Çok. Hatta zor durumda kaldığında kendi kendine metal bükmeyi öğrenen biri. Yani normalde bir şeyi bükmek için, evet, normalde bir elementi bükebilmek için uzun eğitim falan alıyorlar genelde bir ustadan.
Metal bükme diye bir şey yok.
Ama Toph böyle bir şeye ihtiyaç duymamış. Zor durumda kaldığında kendi inancı ve gücüyle, o hırsıyla, içinden gelen o hayat dürtüsüyle metali kendi bükebilmeyi başarmıştı.
Çünkü zorluk onun hikayesiydi aslında. O hikayenin oraya gideceği az çok tahmin edilebilirdi ama biz tahmin edememiştik yani.
Evet. Kesinlikle. O kadar güzel ki. Dizide şey karakter şey olayı da güzel değil miydi? Avatar'ın ateş bükmek için çok iyi bir ustayı bulup ustanın ona sen henüz ateş bükmeye hazır değilsin demesi.
Avatar'a diyor bunu.
Evet.
Sıkıysa de bu günümüzde.
Bu çok da güzel bir şey değil mi? Yani orada şeyi anlatıyor. Zamanı değilse bir şeyi öğrenmek için bekle.
<laughs> Kim olursan ol paşam, sakin ol.
Pişmen lazım. Aynen.
Ki cezasını çekmişti. Hani demiştik ateş yakıcı bir şey, tehlikeli bir şey.
Evet.
Burada kamu spotu gibi de mesaj verelim. Yani bunları evde sakın olarak sakın denemeyin.
Evet.
Ateşin tehlikeli olduğu bir şey olduğu için hazır olması gerektiğini söylemiş. Hani sen avatar olabilirsin, çok güçlü biri olabilirsin, olacaksındır ama hazır olmak daha mühim demişti. O yüzden hazırlıyordu aslında.
De Katara karakteri var. Su büken karakterimiz ve Avatar'da su bükmeyi öğreten karakter ama su bükmeyi nasıl öğretiyor biliyor musunuz? Bir su krallığına gidiyorlar. Güneydeki su krallığı değil mi?
Evet.
Orada normalde geleneklerine göre kadınlara kuzeyde onlar yaşıyor.
Güney mi kuzey mi? Kuzeydi galiba.
Güneyde sanki gibi.
Fark etmez ha güney ya kuzey.
Neyse aynen. Neyse oraya gittiklerinde onları o kabileye göre kadınlara su bükmeyi sadece iyileştirmek için öğretiyorlar. Savaşmak için öğretmiyorlar. Katar'da nasıl ya ben de kadın olarak savaşabilirim falan deyip oradaki belli başlı bazı olaylarla bu öğretiyi yıkmaya çalışıp su bükmeyi öğrenmişler. Sonra kendi öğrendiklerini Avatar öğretmeye çalışıyordu. Katar o kadar Katar çok inatçıydı ve gerçekten de şeyin ekibin bence şeyiydi yani böyle
Katar da çok inatçı biriydi. Anaç ruhlu kişisi.
tam kadın kadın olan dersin.
Ha,
Çünkü neden biliyor musun?
olgun olan kişi.
Yani hem böyle grubu ekibi toparlıyordu. Hani böyle bir anne gibi gerçekten de. Hem de şeyi yapmıyordu yani hani kadın demek bu demektir, ha tamam oturayım değil. Hayır ben bunu yapabilirim, savaşabilirim, şunu da yapabilirim, bunu da yapabilirim diyordu. Ve en sevdiği sahnelerden biri de Katara ile ilgili şu. Şey diyor işte birileri sahneyi tam olarak hani sebebini hatırlamıyorum. Belki sen hatırlarsın. Sürekli şey yapıyorlar işte birilerinden bir şey öğrenmeye çalışıyor. İşte ilk önce erkekler gidiyor falan filan reddediliyorlar. Katar diyor ki bir dakika ben hallederim diyor. Gidiyor geliyor ve işte halletmiş şekilde dönüyor. İşte nasıl hallettim falan filan diyor. İşte kadınlara özgü yöntemler falan. İzlerken bir anda şey sanıyorsun hani cilvesini, cazibesini kullanmış sanıyorsun.
Flörtöz bir taş. Evet.
Ama bir sonraki sahnede tekrar yine bunlarla denk gelince onları böyle korkutuyor falan.
Haklarını vermiş.
Evet yani korkutarak aslında evet yani korkutmuş şey yapmış hani gücünü göstererek aslında yapmış.
Dondurmuş kızım, korkutmak değil. <laughs>
Burada mesela çok güzel bir algı yıkması da oluyor. Yani kadınlığını kullanmak yani kadınsal yöntemler derken herkesin aklına cazibe gelirken hayır gücümü kullandım ben, inancımı kullandım gibi bir şey de geliyor. O da çok güzel mesela.
Şey sahnesi çok güzeldi. Sokka'nın babasıyla karşılaştığı sahne.
O sahneye çok yükselmiştik. Yani insanın bazı sahnelerde gözünün dolmaması yani çok zor.
Çok güzel. Evet. Evet. Sokka babası işte bu savaştan dolayı hep böyle işte savaş yerinde gemilerde falan gezerken işte babasıyla bir yerlerde denk geliyorlar. Sokka işte şey diyor, merak etme baba diyor, işte sana kendimi kanıtlayacağım, çok iyi bir savaşçı olduğumu kanıtlayacağım diyor. Babası da şey diyor, bana bir şey kanıtlamak zorunda değilsin. Ben zaten senin hani iyi biri olduğunu, çok iyi savaştığını biliyorum.
Nasıl bir lider olduğunu biliyordum. Biliyordum yani olacak.
Hani bana bir şey kanıtlamak zorunda değilsin. Sakin ol. O kadar hoşuma gitti yani bir çocuk için ne kadar değerli.
Bir babadan bunu duyuyor olmak. Hani kendini kanıtlamana gerek yok.
Evet.
Sen zaten kanıtladın yani kendini. Varoluşun da zaten. Hani ben sana zaten o yüzden o görevi vermiştim. Yapacağını biliyordum. Güveniyordum, inanıyordum diye.
Evet. Ki Zuko ile Sokka'nın burada ayrımını bile görüyoruz. Zuko hayatı boyunca babasına kendini kanıtlamaya çalışıyor. Onun gözüne girmeye çalışıyor. Tekrardan kabul görmeye çalışıyor. Bunun için hayatını hep heba ediyor, zorlanıyor, işte sürülüyor, yollara düşüyor. Başına gelmeyenler kalmıyor gerçekten, ölümden falan dönüyor. Ve Sokka da kendine güvenen, hayata neşeyle bakabilen ve çoğu zaman alaya alabilen ve kendini kanıtlamak zorunda değil çünkü zaten ona inanılıyor. Yani ikisi arasındaki fark da o kadar belli bariz bir şekilde belli oluyor ki. Hatta şeyde bile Sokka'nın bu şeyi sadece bir ebeveynden duymak için değil. Mesela bence çevremizdeki herkes için bana kendini kanıtlamak zorunda değil.
Tabii ki.
Yani o kadar güzel bir his ki bu. Çünkü hep kendimizi kanıtlamaya çalışıyoruz gerçekten. Şey güzeldi bence. E, böyle yavaş yavaş birazcık sonlarına gelelim. Çok uzun konuşulabilir bence bir anime.
Konuşalım ya daha gittiği yere kadar konuşalım.
Yenilgi. Bu yenilgi daha büyük zaferlerin öncüsü olacak.
Yani
Şimdi bir şeyde savaş zamanında iyi diyeceğimiz taraf icat ettiği bir aleti kaybediyor ve bu düşmanların eline geçiyor.
savaş sırasında aslında savaşı kazanıyorlar ama güzel bir aleti kaybediyorlar.
Evet,
Oradaki kaybeden grubun lideri şunu diyor. Bazen bir yenilgi aslında çok büyük zaferlere yol açacaktır diyor. Çünkü orada bir icatı ele geçiriyorlar ve o büyük icatı büyük savaşta da kullanıyorlar ve gerçekten de işleri oluyor bir bakıma.
evet kullanıyorlar.
Yani bazen yenilgi yenilgi olmayabiliyor aslında. O oradaki fırsatları değerlendirmeye bakıyor.
Evet, evet, evet. Peki şey, Ateş Kralı'nın zayıflayacağı gün aslında
Aslında çok güçlü biri.
evet,
Bunu canlı yayınlarımızda çok sık hatırlatıyoruz. Bazen de zayıflıklarını ve eksikliklerini biliyor olmak gerekiyor. Ateş Kralı çok güçlü olsa bile zayıflığını ve eksikliğini bildiği için o zayıflayacağı bir gün vardı. O günde bir korkak gibi, bir aciz bir insan gibi saklanıyor ve kaçıyordu. Çünkü zayıflığını ve eksikliğini biliyordu. Hani o gün gücünü kullanamayacağını biliyordu.
evet.
Yani bazen de o zayıflığını, o eksikliğini biliyor olmak gerekiyor.
Ve bugün de geri çekilmişti. Bazen geri çekilmek de aslında orada güç belirtisi. Çünkü o gün geri çekilmeseydi belki gerçekten kaybedecekti.
Büyük ihtimalle.
Şundan da konuşabiliriz.
Avatar'ın sorumluluğunun altında ezilmesi bir yandan, ezilememesi bir yandan da aslında.
Bu arada bu arada Avatar hiçbir zaman Avatar olmak istemiyordu. Hani o ilk Avatar oluşunu duymasında da çok üzülmüştü. Aslında Avatar arkadaşlarıyla oyun oynamak istiyordu.
Evet.
Gezmek, eğlenmek istiyor.
<laughs>
Hatta Avatar olmasının cezasını da ilk başlarda o anda çekmişti. Hani Avatar olduğu için, güçlü olacağı için arkadaşları onunla oynamak istemiyor. Yani Avatar olduğu için oyun en sevdiği şeyden mahrum kalmak durumunda kalmıştı.
Evet. Evet.
Çok büyük bir sorumluluk aslında bu.
Kesinlikle. Ve şey de var burada, yani bu ben izlerken bunu çok hissetmiştim. Yani bir şeyle dünyaya geliyor olmak ve buna mecbur olmak. Şimdi düşünsene, şey herkes belki diyor ki "Aa, avatar olmak çok havalı." Ama şu da var. Yani avatar olmak istemiyorsan yani dünyayı kurtarmak sadece benim elimde olmasın ya <laughs> lütfen hani falan gibi bir şey istiyorsan bu da çok ağır bir sorumluluk aslında.
Avatar eğlenmek istiyordu, gezmek istiyor, dolaşmak istiyor.
Ama Avatar bunu o kadar güzel bence şey yapıyordu ki. Yani ben dizide hep sana söylüyorum ya. Mesela Zuko'yla ekibin, ekip diyorum ben bunu. Ne diyordu ona Sokka onlara ya? Avatar ekibi mi? Bir şey diyordu.
Olabilir.
Neyse işte o ikisi arasındaki fark hep ben Onur'a da dedim. Mesela Zuko çok ağlak bir karakterdi belli bir yere kadar.
Nasıl yani?
Sürekli sürekli şey yapıyordu işte, babam beni sürdü, babam beni sürdü.
Ha evet evet.
Yani buna takılmıştı ve bundan bir türlü kurtulamıyordu. Ama o ekip öyle değildi. Ekipte de çok işte ne bileyim savaştan dolayı Katara ve e, Sokka annelerini kaybetmişti, babalarından uzaklaşmıştı.
Ama onların o birbirine destek oluyor olması çok yani süreçleri de ya tabii ki,
Hani normalde de öylelerdi birbirlerine destek olmadan da karakter olarak. Mesela Avatar'ın şey oluyor olması, bütün krallığı yok olmuştu. Yani artık tanıdığı hiç kimse kalmamıştı. Zaten 100 yıl falan bir de hani geri dönüp gidebileceği bir şehri bile yoktu.
ama orada da işte destek vardı yani, Avatar olmayı kontrol edemiyordu ve çok değişik bir boyuta gidecekti. Orada Sokka mı Katara mı elinden tutmuştu bir anda.
Katara, duygu regülasyonu.
Birbirlerine çok güzel destek olmuş oluyorlardı yani. Her birinin düştüğü zamanlar yani dizide gördüğünüz zaman göreceksiniz zor zamanları oluyor ama hepsi her zaman birbirinin yanında olmaya çalıştı ve o durumları kotardılar yani.
Evet. Evet. Ama şöyle yine işte bu geçerli değil benim için dizide izlerken. Yok, Zuko öyle bir karakterdi. Çünkü onun da yanında amcası vardı, Iroh amca ve Iroh amca müthiş bir destekçiydi. Ama yine de Zuko bunu gerçekten anlayana kadar, idrak edene kadar asla bunu şey yapamadı. Çıkamadı bu kafadan. Diğerleri eğlenmeyi de biliyorlar. Mesela yarın savaş var, bunlar işte yüzüyorlar falan.
Ama şöyle bir durum var. Şöyle bir dezavantajı vardı Zuko'nun. Zuko hiç sevgi görmemiş. Sevgiyi bilmiyor. Yani bence sevgi eksikliğinin de getirisi bu biraz. Hani hayatı daha bir kötümser, bir karamsar açıdan baktığı için hani ama ne kadar görebilir?
Belki olabilir. Ama annesinden görmüştü gerçi.
İşte annesi çaktırmadan göstermeye çalışmış o. Evet. Yani
Bilmiyorum ya. Bence birazcık karakter de. Çünkü Zuko da bunu fark ettikten sonra ya ben bir şeye çok takılmışım gerçekten. Ya'yı fark ettiği an her şey onun için de değişmişti. Bir anda bakış açısı.
evet, bu arada ona da değinebiliriz. Hani Zuko hep kendi görevinin Avatar'ı yakalamak olduğunu inanmıştı ve gözü hep kördü aslında. Hani Avatar'ı yakalamalıyım, Avatar'ı yakalamalıyım. Ama dizinin bir bölümünde şunu fark ediyordu. Benim gerçek istediğim bu değil.
Bu benim kaderim değil.
Yani amcası bunu hep anlatmaya çalışıyor. Yani gerçekten ne istediğini bul Zuko diyor. Yani gerçekten ne istiyorsun? O ne istediğini bilmeden sürekli peşine at gözlüğünü takarak sürekli Avatar'ın peşine gitmeyi vazife edinmişti. Bu da hep onurunu kurtarmak için ama şunu hatırlaması gerekiyordu ki hatırladı. Benim onurum niye babamın vermesine bağlı olan bir şey bekliyor.
Evet.
Ben kendi onurumu zaten hak ediyorum düşüncesiyle kendi onurunu kendi kazanmıştı.
Evet. Ve şey de vardı bu arada, Azula ile Zuko arasındaki fark şuydu bir yandan da bence. Ben böyle olduğunu birazcık düşünüyorum. Azula'nın babasıyla daha çok büyümesi çocukluk döneminde, işte babası daha katı ve şey bir karakter, güç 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 diyen bir karakter. Zuko da annesiyle büyüyordu. Annesi de daha böyle hani hayata çiçek çiçek bakan bir kadın. E, sizdeki en kötü şeylerden biri de, burası da spoiler olabilir ama annesinin ne olduğunu göremedim.
Evet.
Kaldı o hikaye öyle. O kötü birazcık bence. Başka var mı böyle konuşmak istediğimiz, konuşamadığımız?
Güzel sahneler, hani anlatamadıklarımız olabilir illa ki bir sürü şey var.
Evet.
Hani o yüzden diyoruz ki tekrardan hani izlemediyseniz gerçekten izleyin, birçok öğretiyi, birçok düşünceyi barındırıyor ve güzel yani akıcı bir dizi. Başka öyle de söyle.
Böyle çocuklar için yapılmış o gibi görünse de bence yetişkinlikte izlenip çok güzel mesajlar. Çünkü çocuklar bunların birçoğunu zaten biliyorlar aslında ama yetişkinlikte biz unutuyoruz.
Bir de şey sahnesi vardı. O çok güzel bir noktaydı. Bazen de doğru görünen bir şey doğru olmayabilir. Kendi doğrunuzu biliyor olmak ve bunu yansıtıyor olmak gerekiyor.
Hı.
Bir toprak krallığı vardı.
Evet.
Ateş Krallığı Toprak Krallığı'nın da merkezini işgal ediyordu. Ve oradaki toprak kralı hiç savunmuyor. Hani ülkeyi direkt teslim ediyoruz diyor. Oradaki halk ve hani savaşlar ya bu nasıl kral? Hani ülke direkt teslim edilir mi? Şey yapılır mı gibi bir düşünceydi. Ama oradaki kral şunu bekliyordu. Ben doğru zamanı bekliyorum. Hani şu an ülkem bir hasar görsün, bir şey olsun istemiyorum.
Evet.
Hani ben de ülkemi savunmak isterim. Ama ben doğru zamanı bekliyorum diyordu. Aslında tutsak değil de tutsak gibi gözüküyordu. Aslında tutsaklıktan her an kurtarılabilirdi ama hep doğru anı bekliyordu ve o ay tutulması da doğru zaman gelmişti. O Krallığın Ateş Krallığı'nın en zayıf olduğu an gelmişti ve çok rahat bir şekilde ülkesini kurtarmıştı aslında.
Güneş tutulması. Evet.
Hani zamanda belki çok tahribatlı olacaktı, ülke harap olacaktı ve tekrardan inşa etmek çok zor olacaktı. Ama o kral kendi bildiği doğru, yani herkesin doğrusunu değil, kendi bildiği doğruyu uygulayarak aslında daha çok güzel bir sonuç elde etmiş oldu.
Ve ben sonunu burada anlatmayacağım. Onur'la önceden tartıştık, dedim ki bu kadar spoiler veriyorsak dedim, sonunu da bence örneklendirebiliriz tam söylemeden dedim.
Anlatma. Sonunu veremeyeceğiz.
Onur yok yok yine de bari sonunu vermeyelim dedi. Ben de tamam dedim. Sonunu söylemeyeceğim ama sonu benim favorilerimden biri yani.
Benim de favorim.
Ya müthiş ya orada ya neyse bahsetmiyorum ama <laughs> yani sonu bence çok güzel bir şekilde bağlanmış. Böyle olması e, Yani bilmiyorum, daha bence güzel bir son olamazdı diye düşünüyorum bu diziye.
Bu arada
Oradaki verdiği öğreti o kadar güzel ki.
bu arada biz bunu araştırmış mıydık, konuşmuş muyduk? Konuştuğumuzu hatırlıyorum ama bu Avatar'ın manga şeklinde veya roman şeklinde ulaşabileceğiniz bir yer varsa, bilenler varsa eğer, çok mu pahalı?
Var, var, çok pahalı ama ya.
Daha uygununu, daha uygununu bilenler varsa yorumdan paylaşmak isterlerse.
Ya ben görmüşüm, evet. <laughs> Çok güzel bence. Onun devam şeyi de varmış. Onu da izlemeyi düşünüyoruz.
Hatta belki bugün başlarız belki.
Olabilir belki, neden olmasın.
Neden olmasın?
Devam şeyi varmış. Avatar'dan sonraki Avatar'ın hikayesi. Ona da bakarız belki. Korra, bir şey Korra. O Avatar'ın adı da Korra'ymış.
Bakarız.
Neyse.
İlk defa karşılaşıyorsanız bizdeki anlatacağım bir şey var mı? Ona bilgi değil.
Aa evet, yok yok, hayır.
Bizim ilk defa karşılaşıyorsanız biz ikimiz psikolojik danışmanız. Kocaeli Üniversitesi'nden mezun olduk 2024 yılında. Bu kanalımız Öze Bak. Zaten ismimizi görüyorsunuz.
<laughs> Sever.
Soru cevap videosunda neden kanalımızın ismi bu olduğu açıkla yazıyor.
Hayır.
Canlı yayınlar açıyoruz gün içinde. Eğer ilk defa karşılaşıyorsanız canlı yayınlarımıza da sizi bekleriz. Kanalımızda psikoloji içerikleri var. Kitap, blog, satranç ve şiir içerikleri de var.
Bu yanlış hatırlamıyorsam yani ki yanlış hatırlamıyorum yani daha önce çektiğim hiç böyle bir konu ama bu kanalda çektiğimiz ilk böyle bir dizi yani çizgi film, onun tam incelemesini yapmamıştık.
Game of Thrones.
Sadece bir yerde konusuna bağlamıştık.
Evet. Sohbet etmiştik. Evet.
Evet, çok böyle detaylı incelemesini yapmıştık onu böyle sahne sahne gibi. Bu ilk böyle film incelemesi, anime incelemesi, ben çizgi film dizi, ben çizgi film dizi incelemesi gibi. O yüzden de bu tarz içerikleri beğeniyorsanız bu arada daha fazlası gelsin isterseniz yorumlarda yazarsınız. Kanalımızı da takip etmeyi unutmayın. Daha fazla içerik için beğenmeyi ve işte ne bileyim, aynen ne yapabiliyorsanız yapabilirsiniz <laughs> videolarımızla.
Paylaşmayı, like atmayı, ne yapabiliyorsanız yapın.
Önerilerinizi, bu diziyi izlediniz mi, izleyecek misiniz? İzlediyseniz aşağıda böyle yorumlarda tartışalım ne olur.
Siz ne düşündünüz? Evet.
Aynen, çok sevdik biz çünkü bu animeyi. Daha fazla böyle güzel anime önerileriniz de varsa ya da film önerileriniz, bir şeyler önerilerinizi de bekleriz bu arada yorumlara. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Son.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.